Kuru göz sendromu dediğimizde aslında diğer videolarda da anlattığım gibi birçok hastalığı tarif ediyoruz. Bunlardan en sık görülenleri arasında kirpik diplerindeki yağ bezlerinin problemleri, hastalara genellikle kirpik dibi iltihabı, kirpik dibi kepeklenmesi gibi söyleniyor. Bir uçta yer alırken romatizmal hastalıklarda olan Sjögren sendromu gibi hem ağız kuruluğuyla hem gözyaşı bezlerinin tahribatıyla giden hastalıklar da kuru göz sendromunun diğer ucunu oluşturuyorlar. Romatizmal hastalıklarda kıkırdak dokularla birlikte gözyaşı bezlerimizde tahrip oluyor. Hatta bazen tükrük bezlerimiz tahrip oluyor. O nedenle diğer videolarda anlattığım kuru göz şikayetleriniz varsa ağzınızda da kuruluk olup olmadığı, tükrük probleminiz olup olmadığı önemli. Çünkü eğer göz kuruluğu ile birlikte ağız kuruluğu da yaşıyorsanız bu Sjögren sendromu dediğimiz ciddi bir romatizmal hastalığın belirtisi olabiliyor. Bunun için bir romatoloji doktoruyla göz doktoru beraber çalışıp hatta bir kulak burun boğaz uzmanı ile birlikte ağız içinden alınan biyopsilerle tükrük bezlerinde bir problem olup olmadığı anlaşılmaya çalışılıyor ve ona yönelik ayrı tedaviler uygulanıyor. Kuru göz sendromunun bir diğer hali buharlaşma kuru göz sendromu. Özellikle İç Anadolu gibi çok kuru iklimlerde ya da rutubetli olsa bile deniz kenarında klimaların çalışmasıyla iç ortam neminin belli bir düzeyin altına düşmesiyle oluşan, göz yüzeyimizden hızlı buharlaşmayla giden ve özellikle gözü az kırptığımız, mesela ben şimdi bu videoyu çekerken az kırpıyorum ve göreceksiniz birazdan daha çok kırpıştırmaya başlayacağım. Gözümüzün kurumasına bağlı oluşan kuru göz sendromu da spektrumun diğer ucunda. O nedenle diğer videolarda da lütfen seyredin. Kuru göz sendromu çok basit, tek bir hastalık değil. Nasıl kalp hastalığı dediğimizde tek bir hastalıktan bahsetmiyoruz. Kalbin bir sürü hastalığı var. Kuru göz sendromu da çok geniş bir sendrom. Eğer doğru tanı konulmazsa, doğru soruna yönelik tedavi yapılmazsa hayat boyu yaşam kalitemizi düşüren, sürekli yanan, batan, huzursuz gözlerimiz oluyor. Kuru göz sendromunuz varsa doktorunuza lütfen hangi tür eksikliğin olduğunu ve bu konuda gözyaşı damlalar dışında modern tedavilerin ne olduğunu danışın. İnşallah gözleriniz hep rahat olsun, gözlerinizin ışığı hiç sönmesin. Kalın sağlıcakla.